Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle bu arada yeni bir şey getirdim. Arkadaşlar, benim kanalıma abone olan herkesin kanalına abone oluyorum. Yorumlara abone oldum, like attım yazın ya da benimle ilgili güzel bir şey yazanlar ya da bana abone olanlar ve like atanlara abone oluyorum. İnanmazlarsa bir abonesi ya da bir iki üç abonesi artacaktır. Bir ya da 2 3 var. İkincisinin adı bakayım TT Emir arkadaşlar. Öyle birileri yazmış yorum. Videon çok güzel olmuş yazmış. Benim yeni attığım videomu beklerim demiş. Tabii ki kardeşim. Senin kanalına abone olacağım. İkinizin de kanalına abone olacağım arkadaşlar. Onların kanallarına abone olacağım. Onlar bana abone olduğu için. İnşallah şu an ekran kasmıyordur. Biliyorsunuz ki birinci videomda ekran kasmış. OBS'den çekiyorum ben. Yani OBS Stüdyo'dan çekiyorum. Şimdi Bandicam'dan çektim. Şu an Bandicam'dan çekiyorum. İki kayıt programı da var yani arkadaşlar. Teddy Bear var mı? Hadi Teddy Bear. Teddy Bear çıkmadı bu sefer. Çıksaydı çok güzel olurdu. Çünkü Teddy Bear'ı alınca geliyor yani. Evet arkadaşlar, şu an bu arada Granny yok evde. Arada dakikaya bakacağım bu arada. Yani oyun sizde nasıl ya da masa üstüne giderse yani arada kayda bakıyorum kaç dakika olmuş falan diye. Yani ona göre 10 dakika ile kısıtlı ya. Ben diyeceğim. Bir bakayım. Aa, dışarısı. Bakın dışarı çıktık. Bu arada bir de şurada şey var biliyorsunuz değil mi? Şuradaki havuzun içinde neydi? Timsah var herhalde. Timsah mıydı bunun adı? Neydi bir şeydi. Şimdi ben bir dakikaya bakayım arkadaşlar. Şuradan bir bakalım. 2 dakika olmuş. Bir şey olmaz. 10 dakika, 9, 8-7 dakikada bitireceğim videoyu. Bir üst kata çıkalım sizin için. Ben bu üst kata hiç çıkmadım hatta. Yani OBS'deki kastığı gibi şimdi kasmıyor yani. OBS çok kastırıyordu. Şimdi çok kasmıyor yani bence. Video. Kasmıyordur yani. Şimdi bir şeyler yok yani. Yani Granny şu an evde yok. Bir öncekinde vardı. Şu an evde yok. Bir sonraki bölümde Granny, Slendrina ve Grandpa'yı hepsi de olacak. Öyle bir video çekeceğim.
Yani bana abone olan, like atan kişiler hep bana yorum yapsın. Yani hep değil de bana yorum yapsın. Ben de o kişilerin kanallarına abone olayım. Şöyle bir yere geldim. Burada arkamda bir yer var mı derken. Aha üst kat var. Üst kat. Üst kat. Üst katı nasıl çıkacağım? Şuradan çıkıyorum lan. Üst kat. Ah. Şöyle gideyim be. Buradan geldik oğlum zaten biz. Nereye gidiyorum ben? Allah Allah. Burada bir oda açıldı bu arada. Bu odaya girdim. Ben bu odaya hiç girmedim bu arada yani. Kapı kilitliyse bak bu kilidi kırıyor. Lan. Lan. Elimde şey yok mu abi? Heh. Şöyle yapınca açılıyor. Bunlar her kapıyı açıyor. Şöyle açtık kapıları. Ay şu kapıyı da açtık. Ve bakıyoruz içeri. Şöyle yine bir odalar falan filan. Yan odaya çıktı. Yan odada buraya girebiliyormuşuz. O zaman biz boş boşuna açtık. He, şurada da bir oda var. Kitleme değil. Herhalde bura. Aynen bura lavabo. Burada Granny gelince bunun içine de saklanabiliyor musunuz? Ama ben saklamayacağım şimdi. Burada ellerini yıkıyormuş Granny teyze. Açılmış muslukları, ellerini yıkıyormuş, sonra kapatıyormuş, gidiyormuş işte. Şöyle çıkalım. Burası da banyoymuş. Vay canına. Vay canına. Şuradan bir çıkalım. Bir üst kat daha varmış. Vay canına lan. Oğlum bu ev 4 katlı herhalde. Bak. Şu oda çok gizemli duruyor ha. Var ya şu oda çok gizemli duruyor. Granny'nin odası herhalde. Aynen bu herhalde Granny'nin odası der diyecekken. Bu ne? Kokunt. Bu ne abi? Ben onu çok bilmediğim için. Ne bileyim öyle bir yere attık işte, yere attık. Boş ver. Neymiş acaba ben de bilmiyorum yani. Oyunu tam bilsem. Şöyle. Heh. Basıyorum ve açılıyor. Bu arada Granny 3 nasıl indirilir videosunu gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şurada ışık yandı sanki ben buraya bastığımda.
Buranın içine herhalde bir şey koyacağız. Sonra buraya basacağız. Burada bir şeyler olacak herhalde. Şimdi burası herhalde çatı katı. Yani herhalde, çünkü ben Games Türk'ü bilenler var mı? Bilen yani biliyorsunuzdur herhalde Games Türk'ü artık yani. Bilmeyen yani oradan görmüştüm de bu çatı herhalde. Bura çatı. Aynen çatı. Allah Allah Allah, düşüyor düşüyoruz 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 düşüyoruz. Çok zor çıkıyor bu arada. Siz de görüyorsunuz yani. Şahitsiniz. Şöyle. Heh. Ben de çok zor çıkıyor yani. Sizde nasıl çıkıyorsa ben bilmiyorum yani. Bakın. Bak bak bak. Hani aha. Bak bak. Arkadaşlar bir şey var orada. Bak çıkıyor geliyor. Şurada yok oluyor. O içeri mi giriyor? Ha bakın çatı katında bizim girdiğimiz zaman. Biz çatı katına buraya girdik ya. Aha karga var. Allah. Vurdu bir an böyle bir vurdu. Aha. Arabanın anahtarı herhalde. Alınca şey yapıyor. Karga bak bak bak. Geldi az önce burada bunu almaya çalışmaya bastım ya. Direkt beni ısırıyor bak. Neyse onu öleceğim ha. Kardeşim ver şunu. Şuraya basıp kaçayım mı? Bas kaç yapayım mı? Acaba şu sarı şeyler ne çıkıp geliyor ya. Kafamı bassak gebeririz yani. Şöyle bir bakayım ben yine de bir kayda. 8 dakika çok güzel çok güzel. Aynen 8 dakika. Baktığımızda yani bir şey olmuyor. Aynen aynen bir şey olmuyor. Neyse ben şuradan bir atlayayım, kendimi bir öldüreyim. Videoyu bitireyim. Atladım zaten direkt öldüm. Game over diyecek. Die 2 diyecek. <laughs> Evet. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Dediğim gibi kanalıma abone olup like atanlar yorumlara yazsın. Yorumlara yazan kişilere kalp bırakıp onlara kanalına abone oluyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.